Sevgili dostlar merhaba. Ee, yeni bir videoda birlikteyiz.
Merhabalar.
Bugün e, bir kutu açılışı yapacağız. Kenan daha önceden e, Facebook'ta, Instagram'da ve YouTube'da bununla ilgili küçük ipuçları vermişti. Sürpriz bakalım kime? Bu, e, evet.
Bakalım kime? Herkes benim olduğunu iddia ediyor ama bakalım kime çıkacak.
Herkes Kenan diye düşünüyor. Bakalım Kenan'ın mı yoksa benim mi? Yoksa bir başka dostumuza mı aldık? Şu anda Tansoy Honda'dayız. Ee, motor burada hemen arkamızda. Birazdan da e, kutunun açılışını da birlikte yapalım istedik.
Çok heyecanlı.
Sizlere de izletelim istedik. E, ama sanki e, bu videonun sonuna doğru şok oluşacak diye bir fikir var bende.
<laughs> Bence de. Herkes şok olacak.
Kesin öyle olacağını düşünüyorum.
Hiç beklenmedik şeyler olacak gibi geliyor bana da.
Evet. Ee, ama nedenleriyle birlikte e, sonra size bunun açıklamasını da yapacağız. Haydi şimdi kutumuzu açalım.
Şimdi hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ve karşınızda Eren. <laughs> Teş. Aha, sıfır kilometrede daha. Bir kilometre. Bir kilometrede. Demek ki bir, bir kilometre test ediyorlar. Tamam baba.
Ön...
Ay bakayım farlarına, dur bir kenar.
Evet sevgili dostlar, sizi de birazcık meraklandırdık ama e, şu an Tansoy Honda'dayız. E, açılışını yaptığımız Honda V F R sekiz yüz X benim yeni motosikletim. iki bin yirmi model bir motosiklet aldım. Africa Twin'imi de e, Tansoy e, benim adıma değerlendirdi. Onlara da yardımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Neden Africa Twin'den V F R sekiz yüz X'e geçtin? Onunla ilgili detaylı bir e, video yapacağız zaten. Şimdi sevgili Ali Kemal kardeşim bana anahtarlarımı teslim edecek.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ ol kardeşim.
Tekerine taş değmesin denir.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Adettir.
<laughs>
<laughs> Maskeliyiz <laughs> şu anda. Ee, pandemiden dolayı. Herkese de sağlıklı günler olsun buradan. Ee, abi anahtarını bu şekilde teslim etmek istiyorum.
Sağ ol dostum, çok teşekkürler.
Yedeği de üstünde. Hayırlı uğurlu olsun.
Üstünde teşekkür. Sağ, sağ ol, çok teşekkürler.
Kazasız belasız inşallah. <laughs>
Görüşmek üzere, detaylı bir video çok yakında geliyor.